Merhaba arkadaşlar. Bugün hormon laboratuvarı pratiğinin dersini yapacağız. Bu bizim e, hormon analizinde kullandığımız cihaz. Bu cihaz aslında e, dört bölmeden oluşuyor. dört modülü var. E, burada numune yükleme ve numune alım modülü. Bu spektrofotometrik ölçüm e, ile analiz edilen testlerin sonucunu veren modülümüz. Sondaki iki aynı modülde, yani eş modülde e, hormon testleri ve daha bir bunun hormon dışında birçok proteinin analizini yapan modüllerimiz. Bu iki modülü daha yakından görüyorsunuz. E, pipet reaktiflerimiz burada, yani ölçümde kullanacağımız solüsyonlarımız burada saklı. Numunelerimiz ise arka taraftan geliyor. Numune modülüne yüklendiği zaman e, buradaki e, sırayla e, gereken numune gereken yerde pipetleniyor. Burada da e, pipet e, kollarını görüyorsunuz. Birkaç tane, üç dört tane pipet kolumuz var. Bunlar hem reaktifleri hem numuneyi pipetlemesini yapıyor. Daha yakından görüyorsunuz burada. Burada aynı zamanda pipet ucu, e, pipet uçlarını görüyorsunuz. Burada da reaksiyonun gerçekleştiği e, küvetleri görüyorsunuz şeffaf bir şekilde. E, hormon ölçümü e, ve diğer bu modülün gerçekleştirdiği diğer e, moleküllerin ölçümü elektrokemilüminesan immünolojik, immünolojik yöntemle ölçülüyor. E, burada hem hormonları hem tümör biyobelirteçlerini S A yüz yirmi beş, S A on dokuz dokuz gibi hem de inflamatuar biyobelirteçlerin ölçümünü yapıyor bu modül. E, bu da hastane laboratuvarın e, bilgi yönetim sisteminin bir ekranı. Burada gördüğünüz gibi hormon teknikleri başlığı altında hormonlar ve bunun dışında yine e, o modülün ölçtüğü diğer testleri görüyorsunuz. Cihazın kendi rakı var ve bu raklara e, numunelerimizi yerleştiriyoruz. Hem cihazın kendi barkodu var hem de numunelerin kendi barkodu var. Cihaz bunları okuyor ve e, hangi numuneden ne çalışılacağını yine hastane bilgi sisteminden öğreniyor. Bu da arkadan görünümü. Burada gördüğünüz gibi e, serum elde edilmiş vaziyette. Yani bu, bu numuneler santrifüj edilmiş. Bu numunemizi yüklediğimiz bölüm ve bu da numunemizi geri aldığımız bölüm. Gördüğünüz gibi numuneyi buraya daha önce koyduk. Cihazımızı başlattık ve cihaz numune rakını buraya kadar sürdü ve burada da gördüğünüz gibi barkodları okumaya başladı ve bilgi çekmeye başladı sistemden. Ve çektiği bilgilere göre bu numunelerin hangi modülde analiz edileceğini, hangi testlerin çalışılacağını kaydetti ve o testlerin çalışmayı pipetlemeye başlayacak. Bu tarafta numuneleri geri verdiği bölüm.
Burada da gördüğünüz gibi işi biten numuneleri buradan geri veriyor. Burada biriktiriyor. Bu da cihazın bilgisayarı. Burada e, numunenin hangi rakta olduğu, hangi rakta kaçıncı numune olduğu, e, barkod numarası, e, numunenin sahibinin soyadı ve istenen testler ve eğer çıkmışsa, yani sonuçlanmışsa analiz sonuçlarını görüyorsunuz. Bu e, hormon analizini yapılan e, modülün daha yakından görünüşü. Burada gördüğünüz gibi e, pipetleme kolları mevcut ve pipetler mevcut. E, burada analiz yapılıyor. Şu reaktiflerimizin olduğu silindirdi. Burada da küvetlerimizin yerleştirdiği silindirimiz mevcut. Bu da cam haznenin kaldırılmış hali. Burada gördüğünüz gibi kollar daha net görebilirsiniz. Numune buradan geliyor. Şu an numunenin üstü kapalı vaziyette. Bu pipet kolu numuneyi pipetliyor. Tabii bunu yaparken de buradaki pipetleri kullanıyor. Bunun dışında burada bu kollarda reaktifleri pipetliyor. Ve aynı zamanda yıkama bölmeleri de var. Pipet ucunun yıkanıyor her seferinde, her kullanıldığı zaman. Burada bu da ölçüm yeri. Burada pipetler ve inkübasyon tamamlandığı zaman burada ölçüm gerçekleşiyor. Gördüğünüz gibi numune pipetlemesi. Buradaki pipet ucunu aldı ve numuneyi pipetlemeye başladı. Şuradaki mekanizmada e, buradaki pipeti ve küveti yerine yerleştiriyor. Pipeti şuraya, küveti de buraya yerleştiriyor. Numune aldığı zaman da buraya bırakıyor pipet kolumuz. Bu da ölçümü, e, ölçüm için e, küvetleri alan mekanizma. Bu iki kolda reaktifleri pipetleyip yine e, küvete koyuyor. Bu hazne sürekli hareket, yani hareket edebiliyor. Gördüğünüz gibi bazı e, delikleri burada dolu. Orada küvet var. Reaksiyon gerçekleşiyor. İnkübasyon gerçekleşiyor. E, bu kolların hepsi dairesel hareket ederek e, aktarması gerektiği solüsyonu e, ilgili pipet, ilgili küvete aktarıyor. Bu da e, cihazımızın e, tedarik edilmesi gereken, koyulması gereken, bittiği zaman yerleştirilmesi gereken sarf malzemeleri. Burada gördüğünüz gibi pipetler, yani tam dolu halini görüyorsunuz. Pipet, pipet uçları ve e, inkübasyon küvetleri. Bu da e, C A yüz yirmi beş e, tümör markerımızın e, reaktif kiti. Gördüğünüz gibi üç farklı e, solüsyon, üç farklı reaktif kullanıyor bu. M, R bir ve R iki reaktifleri. Bunların her biri ayrı e, şekilde, ayrı konteynerlerde duruyor.
Bu e, ferritin e, analitimizin, ferritin e, ölçüm kitimizin e, prospektüsü. Burada e, reaktiflerimizin e, içeriğini görüyorsunuz. Burada içeriğinden bahsediyor. E, bunu daha ayrıntılı işleyeceğiz. Burada e, reaksiyonumuzu ve e, nasıl ölçüm yaptığımızı e, anlatacağım şimdi size. R birde e, biyotin bağlı anti-analit antikoru var. Anti-analit derken eğer ferritin ölçeceksek anti-ferritin antikoru var. E, immünoassay'ler e, aynı vücudumuzdaki gibi antijen antikor eşleşmesine bağlı olarak e, antijen antikor eşleşmesinden faydalanır ölçüm yapmak için. E, ve iki antikor kullanılır burada ve iki antikor e, analitimize, yani ölçeceğimiz moleküle farklı yerlerden bağlanır. Bir analitimize aynı zamanda e, biyotin bağlı, diğer analitimize de rutenyum bağlı. E, ve şu şekilde gösteriliyor. Bir de M reaktifimizde streptavidin kaplı paramanyetik partiküller var. Yani basitçe e, numunemizden hem analitimiz hem de diğer moleküller geliyor bildiğiniz gibi. Analitimiz bizim ölçmek istediğimiz molekülü, biz analit diyoruz. E, ortama R bir ve R iki reaktiflerini de katıyoruz. Bunların içinde e, antikorlarımız var. Bir tanesinde dediğim gibi biyotin bağlı, diğerine de rutenyum bağlı. Bunları kattıktan sonra dokuz dakika inkübe ediyoruz. Yani vücut sıcaklığında tutuyoruz dokuz dakika boyunca. Aynı vücutta antijen antikor eşleşmesi nasıl oluyorsa burada da aynı şekilde o küvette gerçekleşiyor ve bir e, kompleks oluşuyor. Analitin e, bir tarafına e, bir antikorumuz, diğer tarafına diğer antikorumuz bağlanıyor. E, yani bu iki antikor aynı analite farklı epitoplardan bağlanıyor. Dediğim gibi bir antikorda e, biyotin, diğer antikorda rutenyum bağlı. E, ve sandviç kompleksi diyoruz biz buna. Çünkü yani iki antikor arasında analit şeklinde düşünün. E, bu ortama ondan sonra da M e, reaktifimizi katıyoruz. Bu streptavidin kaplı paramanyetik partikül. Bu ne demek? E, paramanyetik partikülü siz demir tozu gibi düşünün. Yani manyetik alana doğru hareket ediyor. Ve bu streptavidinle kaplı. Ve e, streptavidin ile biyotin e, çok güçlü bağlanır birbirine ortamda bulunduğu zaman. E, yine biz bunları inkübe ediyoruz bu bağlantıyı gerçekleştirmek için. Bu inkübasyon süresinde ise streptavidin biyotin ile etkileşiyor ve bağlanıyor. Bu, bu şekilde ne oluyor? Bildiğiniz gibi e, biyotin e, kırmızı ile gösterilen antikorumuzla bağlıydı. Buna e, paramanyetik partikülümüz de bağlanmış oluyor ve böyle daha büyük bir kompleks oluşuyor. Bu kompleksi manyetik alana alıyoruz ki e, böylelikle paramanyetik partiküller e, kompleksi manyetik alana doğru çekecektir.
E, bu haldeyken, manyetik alandayken yıkama işlemi gerçekleşiyor. Yıkama işlemi dediğimiz e, solüsyon, yani küvetimizin içindeki tüm sıvıyı atıyoruz e, ve tekrar yıkıyoruz ki diğer moleküllerimiz, burada farklı renkte gösterilen noktaların hepsi farklı, e, bizim ölçmek istemediğimiz ama analizimizi, analizimizi etkileyebilecek moleküller. Bunları uzaklaştırmak için e, yıkama işleminden geçiyoruz. Yıkama işleminde manyetik alana bağlı kompleksimiz kalıyor. Diğer moleküllerimizin hepsi yıkamayla atılıyor. E, sonunda solüsyonumuzda sadece e, kompleksimiz kalıyor. Ve biz bunu e, elektrotlarla voltaj uyguluyoruz bu e, solüsyonumuza. Voltajı da rutenyum e, ışıma yapıyor. E, ve bu şekilde ışımanın e, şiddetini ölçerek, yani ışık şiddetini ölçü, ölçebiliyoruz biz. Ve bu ışık şiddetini kullanarak konsantrasyonu ölçüyoruz. O yüzden bu yönteme ne diyoruz? Elektrokemilüminesans diyoruz. Neden? E, elektrik e, akımıyla e, kimyasal bir maddemiz lüminesan, yani ışıma yapıyor. Ve e, immünoassay diyoruz biz buna. Neden? Çünkü antijen antikor eşleşmesine, e, bağlanmasına bağlı, e, bağlanması yardımıyla biz bu ölçümü gerçekleştiriyoruz. Peki biz e, ışık şiddetinden konsantrasyon nasıl hesaplıyoruz? Bunda e, kalibratör kullanıyoruz. Kalibratör solüsyonumuz, solüsyonlarımızı kullanıyoruz. Bunlar konsantrasyonunu bildiğimiz, daha doğrusu e, içinde bildiğimiz konsantrasyonda analit içeren e, solüsyonlarımız. Bunlar kit ile birlikte geliyor. Ve biz bunları yine daha önce bahsettiğim e, basamaklardan geçirerek e, biz bunların ışık şiddetini ölçüyoruz. Ve bunların konsantrasyonlarını da biliyoruz ve haliyle X Y grafiğimize yerine yerleştiriyoruz. E, mesela konsantrasyonu beş yüz olan e, standardımızın, aynı zamanda standart denir bunlara. Kalibratörümüzün ışık şiddetini üç yüz elli altı ölçmüşüz bu basamaklardan geçirerek. Konsantrasyonu bin olanı yedi yüz kırk altı ölçmüşüz. iki bin olanı ise bin üç yüz sekiz ölçmüşüz. Bu üç noktayı kullanarak üç nokta kalibrasyon yapmışız yani. üç noktayı kullanarak bu noktalardan ve sıfır noktasından geçen en yakın doğruyu çiziyoruz ve bu doğrunun e, grafik, bu doğrunun formülünü hesaplıyoruz. Yani bu ne olacak? Sıfırdan geçtiği için y eşittir ax şeklinde bir grafik olacak. Biz burada hesaplamışız. Y eşittir bir virgül dört bin yedi yüz seksen altı x şeklinde bir formül bulmuşuz. Bu ne demek? E, y konsantrasyonumuzdu. E, X de ışık şiddetimizdi. Yani konsantrasyonumuzu hesaplamak için ışık şiddetini bir virgül dört bin yedi yüz seksen altı ile çarpacağız. Haliyle bir hasta serumunun e, aynı yöntemlerde, aynı basamaklardan işleme sokup ışık şiddetini altı yüz bulursak altı yüzü formülde yerine koyup e, sekiz yüz seksen yedi virgül on altı şeklinde konsantrasyonumuzu hesaplamış oluyoruz. Burada gördüğünüz gibi C A yüz yirmi beşin e, kalibrasyonu iki farklı kalibrasyon, kalibrasyon bir ve iki. Bunlar dediğim gibi kitle birlikte çıkıyor ve bunları da yine barkodunu okuyarak cihazımız algılıyor. Bunların konsantrasyonunu algılıyor ve bunları aynı numunenin geçir, numunenin geçirdiği işlemlerden geçirip ışık şiddeti ölçüyor ve böylelikle kendi kalibrasyon eğrisini oluşturuyor.
E, kalibrasyon eğrisinde biz her gün test ediyoruz. Yani test ediyoruz derken kontrol ediyoruz. Bunun için de kontrol solüsyonlarımız var. Bunların da konsantrasyonu biz biliyoruz ve bunları her sabah ölçüyoruz analizlerimizden önce. Ve eğer bunlar e, beklediğimiz değerlerde e, okuma, ölçüm yapabiliyorsa bizim testimiz çalışıyor demektir. Bu testin bir de interferans, yani e, testin sonucunu etkileyecek faktörler var. Bunlar e, her ne kadar antijen antikor eşleşmesi gayet hani e, kuvvetli bir bağ olsa da e, yine testimizi etkileyen faktörler var. Bunların e, bir tanesi hemoliz. Tabii e, testine göre değişiyor. Yani ne ölçmek istediğimize göre değişiyor. Hemoliz bildiğiniz gibi eritrositlerin parçalanması ve eritrosit içeriğinin seruma karışması oluyor. E, eritrosit içinde yüksek konsantrasyonlu olan moleküllerimizin analizi de haliyle yanlış çıkıyor. Çünkü serumdan daha yüksek çıkıyor bu, yani olması gerekenden daha yüksek çıkıyor sonuçlarımız. Özellikle folat eritrositlerde yüksek miktarda olduğu için e, hemolizli bir numunede folatı ölçtüğümüzde genelde yüksek buluyoruz. Yani hastanın gerçek folat değerini yansıtmıyor bu. Ancak serumda gerçekten de folat yüksek. Yani numunemizde folat gerçekten yüksek. Ama numunemizin hemolizli olmasından kaynaklanıyor bu. Bir de kanca etkisi denen bir e, durum var. Bu da çok fazla analit olduğu zaman e, bildiğiniz gibi iki farklı antikor var. Bu çok fazla analit iki antikoru da doyuruyor ve sandviç formu oluşmuyor. Yani e, her e, iki antikora birden tek bir analit yapışması gerekirken her bir antikora birer analit yapışıyor ve böylelikle sandviç oluşmuyor. Yıkama faslında da paramanyetik partiküle bağlı bir antikorumuz bir e, antikorumuz bağlı ve ona analit bağlı iken bu tutuluyor. Ancak e, diğer e, antikorumuz e, yıkamayla gidiyor. Çünkü paramanyetik partiküle bağlı değil o antikorumuz. Bir de anti-immünoglobulin antikor içeren serumlarımız var. Bazı hastalarda, bazı kişilerde e, antikora karşı antikor oluşmuş vaziyette. Bunlar e, yani bizim reaktiflerimiz içerisindeki antikorlara karşı antikor geliştiren çok nadir durumlar var. E, bunlar da haliyle bu antikorlar e, reaktifimizdeki antikorlarla birleşiyor ve bunların e, analitimizle birleşmesini engelliyor. Haliyle sonuçlarımız da düşük çıkıyor.